Bu bölümde resmi yazışmalarda belgenin birden fazla muhatabı olduğunda uygulanan dağıtıma ilişkin bilgilendirme yapılacaktır. Yönetmeliğin on dokuzuncu maddesinde düzenlenen dağıtım süreci ile belgenin birden fazla muhataba iletilmesi gerektiği durumlarda aynı içeriğe sahip belgenin muhatabı sebebiyle farklı farklı hazırlanması yerine tek belgenin birden fazla muhataba gönderilebilmesi amaçlanmıştır.
Bu durumda muhatap alanına büyük harflerle dağıtım yerlerine yazılmalıdır ve muhataplar dağıtım yan başlığı altında belirtilmelidir. Böylece farklı muhataplara iletilecek tek bir belge hazırlanmış, zaman, iş gücü ve maliyet tasarrufu sağlanmış olacaktır. Dağıtım başlığı belgenin imza bölümünün altında varsa ek başlığının altında ilk harfi büyük olacak şekilde dağıtım iki nokta üst üste şeklinde gösterilir. Belgede bazı muhatapların gereğini yapması, bazılarının da sadece bilgi sahibi olması isteniyorsa, dağıtım başlığı altında gereği ve bilgi kısımları ayrı ayrı düzenlenir. Gereği kısmı dağıtım başlığının altına, bilgi kısmı ise gereği kısmıyla aynı satıra ve yazı alanının ortasına doğru yazılır. Bilgi kısmı yoksa muhatap adları doğrudan dağıtım başlığının altına yazılır. Bazı dağıtım yerlerine ek konulmaması durumundaysa, ekin iletilmediği idarenin yanına parantez içinde ek konulmadı yazılır. Dağıtım bölümü yer alanına sığmayacak kadar uzunsa dağıtım listesi yapılır. Dağıtım listesi ek yapılmak istendiğinde üst yazı üzerinde ek başlığı altında yer almalıdır. Dağıtım listesi üst yazının devamında ayrı bir sayfada gösterildiğinde ise dağıtım başlığının altında dağıtım listesi şeklinde gösterilmelidir. Ayrıca dağıtımlı belgenin muhatap idarelerce bağlı, ilgili ve ilişkili idarelere iletilmesi istendiğinde dağıtım listesinin yer aldığı sayfanın sonunda kurum ve kuruluşlar bağlı, ilgili, ilişkili kurum ve kuruluşlarına bildirmekle yükümlüdür ibaresi kullanılmalıdır. Dağıtım listesi oluşturulurken belirtilen hiyerarşi dikkate alınmalıdır. Aynı hiyerarşik düzeyde olan idarelere yer verildiğinde ise idareler kendi içerisinde alfabetik olarak sıralanmalıdır. Cumhurbaşkanlığı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı, Anayasa Mahkemesi Başkanlığı, Yargıtay Başkanlığı, Danıştay Başkanlığı, Sayıştay Başkanlığı, Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı, Bakanlıklar, Yüksek Seçim Kurulu Başkanlığı, Hakimler ve Savcılar Kurulu Başkanlığı, Cumhurbaşkanlığına bağlı kurum, kuruluş ve ofisler, bakanlıklara bağlı ilgili ve ilişkili kurum ve kuruluşlar, valilikler, büyükşehir il belediyeleri, üniversiteler, kaymakamlıklar, ilçe belediyeleri, kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşları, kamu kurumu dışındaki tüzel kişilikler, gerçek kişiler.
Üst yazının dağıtım listesinden dolayı uzamasını ve muhataplar arasında bazı idarelerin unutulmasını önlemek ve harcanacak zaman kaybının önüne geçmek için idareler sınıflandırılarak örneğin bakanlıklar, valilikler, kamu kurum ve kuruluşları gibi dağıtım planları oluşturulabilmektedir. Bu bölümde anlatılanlar hakkındaki detaylı bilgiye, resmi yazışmalarda uygulanacak usul ve esaslar hakkında yönetmeliğe ilişkin kılavuzdan ulaşabilirsiniz.